Merhaba arkadaşlar, Özgür Efe'nin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Daha öncesinde Özgür Efe'nin zaten bir kanalı vardı, Özgür Efe'nin Dünyası diye. Sonradan biz onu bırakmıştık. Sonra artık yeniden girelim dedik. Çünkü baba oğul Brawl Stars oynayacağız artık Özgür Efe'yle, değil mi babacığım?
Evet.
Özgür Efe'nin bir olayı var. Şöyle hatta şöyle bir ekran kaydı alalım. Özgür Efe'nin şu anda Türkiye'de ya da Brawl Stars'taki bütün karakterleri var, değil mi Efe?
Evet.
Şöyle hatta dur şöyle kapatalım. Şöyle ekran kaydı alalım. Şimdi Brawl Stars'ı alıyoruz. Evet. Şöyle giriyoruz savaşçılara. Gördüğünüz üzere Colonel Ruffs en son çıkan köpek dahil. Bütün şöyle baktığınız üzere 44 44, yani 44'ün 44'ü hepsi var burada. Bizim artık tek hedefimiz şu anda buradaki bütün savaşçıları maxlamak mı deniyordu Efe?
Evet.
Buradaki bütün savaşçıları maxlayacağız. Şu anda da Colonel Ruffs'ın şöyle gördüğünüz üzere bir binlik görevi var. 15 maç kazanma görevi var. Çift hesaplaşma modunda Efe ile beraber birkaç tane maç yapacağız. Eğer bu videoların devamının gelmesini isterseniz de Özgür Efe ile bu tarz videolar çekmeye devam edeceğiz. Değil mi babacığım?
Evet.
O zaman şöyle aç bakalım bir. Seninle bir şey alalım. Bir tane maç yapacağız. Sadece bir tane maç yapacağız.
Niye bir tane?
Daha sonrasında eğer isterseniz ikinci maçı da yaparız. Evet, şöyle bir ekran kaydı alalım. İlk defa çektiğimiz için arkadaşlar bu nasıl olacak bilmiyorum. Evet. Şöyle hop. Evet. Çift hesaplaşma modunda Özgür Efe ile Ney Ruffs'ta babacığım onun ismi? Evet. Colonel Ruffs'la ilk oyunumuzu oynuyoruz. Ben de kendime savaşçılardan Poco'yu seçtim arkadaşlar. Ve o zaman çift hesaplaşma modumuz başladı. Bakalım kaç tane adam öldüreceğiz ya da şampiyon olabileceğiz mi? Hadi Özgür Efe, bence şampiyon oluruz değil mi babacığım?
Hı?
Bence saklanalım mı yoksa biraz yük mü toplayalım? Saklanmayalım değil mi babacığım? Tamam. Ben saklanayım o zaman yine de. Sen savaş, sen savaş. Ölürsen benim yanımda canlanırsın tekrar. Ben şuralarda dolanıyorum. İkimiz aynı anda ölürsek bu sefer puan kaybederiz. Çünkü kupa kaybetmek istemiyorum. Çünkü ben de kupa kasıyorum. 8000 benim kupam var. Efe'nin 16.000 kupası olduğundan dolayı Efe ile oynarken biraz zor rakipler geliyor. Ama ben de yeni yeni başladım. 8500-8600 kupam oldu. Bakalım bunda şampiyon olabileceğiz mi? İzlerken tahminlerinizi yoruma yazabilirsiniz.
Evet.
Bak, sence şampiyon olacağız mı babacığım?
Bence olur yani.
Bence bu el birinci olacağız.
Baba ziyaret şuraya kaç.
Hop.
Şurada saklanalım. Bence saklanalım babacığım. Yani birinci olmak için son ikiye kalırsak ondan sonra da yeneriz diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi geliyor ikimiz birden. 1, 2, yok yok dur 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 çıkma. Dur. Dur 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 dur. Tek geldikleri zaman saldıracağız, tamam mı babacığım? Onlar savaşsınlar. Oo, ne güzel ne güzel ne güzel. Şimdi bak bizim aşağıda bak bizim aşağıdan birileri geliyor. Geldi. Saldır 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 saldır. Saldır saldır. Anam öldüm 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 öldüm. Öldük.
Baba niye öyle diyorsun? Saklansaydın.
Neyse bir tane daha oynayalım. Bir tane daha oynayalım. Yeniden oyna de babacığım. Yeniden oyna de.
Baba niye öyle dedin yani, niye?
Evet, gaza geldim. Gaza gelmeyin arkadaşlar. Gaza gelmeyin. Bu sefer.
Böyle kanamış güzel.
Evet, gaza gelmeyin. Bu sefer Efe ne derse onu yapacağız. Efe sen direktif ver babacığım. Ne dersen onu yapacağız.
Baba hiç çıkmayacağız. Son iki kalana yapacağız.
Tamam, şuraya saklanalım o zaman. Ama şurada sanki sol altta. Aa bak sol altta. O büyücünün ismi neydi? Şu şeyin ismi?
Byron.
Byron. Ha, Byron bizi gördü zaten. O zaman kaçalım biz. Gel biz başka yere gidelim.
Baba niye öyle diyor?
Niye babacığım? Ne oldu babacığım?
Al işte gördüm.
Babacığım kaç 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 kaç. Anam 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 öleceğiz lan biz. Anam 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 anam. O nasıl gördü ya bizi?
Baba sen öyle yaparsan dönecek. Yani.
Ana benim şeyimi al, kaç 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 kaç. Efe ölme. Efe ölme. Efe ölme, kaç babacığım. Kaç baba kaç kaç kaç. Görüyor seni babacığım, görüyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Baba sen öyle öl, ben kaçayım yani. Öyle mi?
Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam kaç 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 babacığım, bence kaçalım. Bence hiç savaşmayalım. Babacığım hiç savaşmayalım bence. Şuralarda bir yerlerde saklanalım.
Baba sen savaştın yani.
Tamam. Tarat tarat. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Tarat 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 tararat.
Gördünüz işte, kaç şuraya gidiler.
O zaman Efe'ye buraya gel diyorsa buraya. Aa, ama gördüler şimdi.
Baba sen öyle benim dediğimi yapmadığın için öyle olacak yani.
Ay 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 ay. Yine ben öldüm. Özgür Efe'nin dediğini yapmadım, yine öldüm.
Baba öyle
Yani vallahi yani Özgür Efe özür dilerim babacığım ya.
bu sefer yapacaksın, yoksa istediğim karakteri seçeceğim sana.
Oh. Anam anam anam. Ah. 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 Neyse son bir kez daha oynayalım. Bana sen seç Efe. Hangi karakteri alayım?
Göstereceğim.
Emzi alayım mı? Frank'i mi alayım? O zaman Frank'le Frank Show! Frank Show sizlerle arkadaşlar. <laughs> Hadi bu sefer onları paramparça edeceğiz babacığım.
Bu sefer benim dediğimi yapmazsan yani en kötü karakteri seçeceğim sana.
Tamam.
Gitme. Gitme işte. Niye gidiyor?
Anam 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 anam. Tamam tamam tamam. Sen ne dersen onu yapacağım babacığım. Bu sefer yeneceğiz.
Ben beni takip et.
Seni takip ediyorum. Sen ne? Arkadan geliyor ama.
Bak işte.
Tek geliyor.
Baba işte.
Bence ikimiz birden dönsek öldürmez miyiz onu? Bence bak 1, 2, 3 deyip geri dönelim, öldürelim onu.
Hayır. Yani baba sen de hemen takıldın ya.
Ama onu öldürmüştüm babacığım.
Öldün.
Arkadaşını öldüremedim.
Sen de baba yani orayı dalarsan böyle olacaktı. En kötü karakteri seçeceğim.
<laughs> Olsun. Saklanalım saklanalım. Burada saklanalım. Bu sefer saklanalım babacığım.
Hayır babası yani en kötü karakteri seçeceğim yani. Bir fikrin yok. Fikrin.
İkisini de öldürdüm, gördün mü?
Gördün mü?
Çünkü benim adım Frank.
Baba yani en kötü karakteri seçeceğim. Bir tane yapabileceğim bir şey yok. Yani. Senin dedim öyle yapmazsan, ben senin dediğin öyle yaparsam. Yani.
Orada bir şey çıktı, o ne ya?
Hayır işte baba yani. Dediğimi yapmazsan en kötü karakteri seçeceğim.
Tamam hadi. Son kez o zaman. Bir kez daha oynuyoruz.
En kötü karakteri seçeceğim bak.
Hangisi en kötü?
Ay Prima yakında alalım.
Tamam hadi El Primo'yla. Sen ne dersen onu yapacağım Efe bu sefer. Söz.
O zaman en ama en kötü karakter.
Öp bakayım beni. Bir şans öpücüğü. Tamam.
Yani yapmazsan atacağım yani seni. Başka fikrin yok.
Tamam. Tamamdır reis. Kızma ya.
Tamam şu sadece burada saklanacak. Ya. İşte öyle benim dediğimi yapmazsan öyle olacak.
Ama babacığım biraz yük toplamamız lazım.
Baba son 7 kupa alacağız dedim ya.
Tamam.
Niye gidiyorsun?
Tamam kaçtım. Aa! Aa, bırakın beni.
Öyle yaparsan baba işte öyle olursun.
Sen kaç, sen kaç, sen kaç. Ben senin için şey topladım bak. Yük topladım. 7 yükün oldu bak. Daha ne istiyorsun?
Baba benim dediğimi niye yapmıyorsun?
Tamam. Sen ne diyorsan onu yapacağım. Adam geliyor bu arada. Bak adamı hakladın. Aferin Özgür Efe.
Baba benim dediğimi yapsan yani şu an
Tamam sen ne diyorsun şu anda? Ne yapalım peki?
burada saklanacağız yani.
Tamam saklanalım o zaman.
Adam yanımız ah bak yanımıza adam geldiği zaman ikimiz birlikte saldıracağız ama gelmediği zaman ateş etmeyeceğiz.
Özgür Efe Reis saklanalım diyorsa saklanacağız o zaman. Tamam. Tamam babacığım.
Sadece.
O zaman burada bekliyoruz böyle. Karşıma geç, Ankara havası oynayalım.
Daha saldırma.
He?
Daha saldırma.
Tamam sen ne dersen onu yapacağım. Bende bir tane El Primo'nun bu altta bir tane şeyi var, özelliği var. O adam böyle şöyle yapıyor. O ne şu?
Adam yanıma geldiği zaman aha geliyor biri. Dur dur çıkma.
Çıkmayacak.
Allah Allah, saha küçücük oldu ama daha hala 3 tane takım var ya. Ana beni gördüler. Beni gördüler babacığım, az bir şey galiba. Ha gördüler la.
Tamam. Sen öyle birazcık da sıkışır. Tamam.
Aa, benim adım El Primo. Bunun arkadaşı nerede?
Ne baba?
Ama kaçmamız lazım babacığım. Burada şey geliyor.
Tamam. Tamam kaçalım, daha bir şey yapacağımız yok. Tamam. Bu sefer baba çıkacak ama
Aha, aha, aha.
ay baba, baba benim dediğimi yaptığın için yani böyle oldu.
Şampiyonuz! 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 Gel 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 gel. <laughs> Evet, takımımız birinci oldu arkadaşlar. Evet, Özgür Efe'nin kanalının ilk oyun videosuydu arkadaşlar beraber. Bundan sonra Özgür Efe ile beraber videolar çekeceğiz. Bizi desteklemek isterseniz like'larınızı bekliyoruz. Evet Özgür Efe, kanalını kapatabilirsin babacığım.
Teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, dostça kalın.